Kıymetli bir Refah Partili belediye başkanına kavuştu. Zaten Nevşehir'in yirmi beş kişilik il genel meclisinin on altı tanesi Refah Partiliydi ve şimdi de Refah Partili bir belediye başkanının seçilmesiyle inşallah büyük hamleler başlayacaktır. Aynı şekilde İstanbul'umuzun da Fatih'inde, Beykoz'unda ve Yalova'sında bu pazar günü eskisine nazaran çok daha büyük bir oy farkıyla Refah Partisi kazanacak İnşallah. Bunu yaptığımız bütün ziyaretlerde apaçık bir şekilde görüyoruz. Bundan önceki seçimlerde Fatih ve Beykoz'da yüzde otuz oranında oy almıştık. Şimdi inşallah bu pazar günü oy oranımız yüzde elliyi bulacak. Görüldüğü gibi artık Refah Partisi Türkiye'deki seçimlerde yüzde elli oy alıyor. Bu elli yıllık taklitçilik devrinin kapandığını, halkımızın milli görüşü, adil düzeni istediğini ve en kısa zamanda Refah Partisi'nin büyük bir çoğunlukla iktidara geleceğini gösteren apaçık bir sonuçtur, apaçık bir görünüştür. Böylece inşallah Refah Partisi iktidara gelecek, zulüm bitecek ve yüzler gülecek. Bu çalışmalarımızı halkımızla beraber yürütürken biraz evvel teessürle kıymetli yazarlarımızdan Teoman Erel Bey'in trafik kazasında hayatını kaybettiğini duydum. Buna büyük bir şekilde üzüntüm, üzüldüm. Çünkü kıymetli bir yazar olarak bugüne kadar birçok faydalı hizmetler yapmış bir arkadaşımız idi. Son olarak da yazmış olduğu yazılarıyla Refah Partisi'nin büyük gelişmesini takdirle yad etmekteydi. Bu itibarla kendisinin son deminde Refah Partisi'nin büyük gelişmesini etrafa yayan, böylece hayırlı bir hizmet yapan yazarımız olarak hiçbir zaman unutmayacağız ve kendisine rahmet diliyoruz. Bütün basın mensubu arkadaşlarımızı ve milletimize de başsağlığı diliyoruz. Çalışmalarımız görüldüğü gibi halkımızla beraber yürüyor. Nereye gitsek halkımızın bizimle beraber olduğunu görüyoruz. Bu büyük bir gelişmedir. Nasıl Rusya'da yetmiş sene halka zulmeden bir komünizm devri kapandıysa, Türkiye'de de elli sene halkımızı aç bırakan, işsiz bırakan, faizle ezen bir Batı taklitçiliği devri kapanmıştır. Yepyeni bir devir başlamıştır. Böylece inşallah kısa zamanda kurtuluşa ulaşacağız. Şu anda Beykoz'dayız. Beykoz'umuzda Refah Partisi'nin seçimi kazanması demek, Beykoz, Beykozlularındır.
Demek. Çünkü diğer partiler holding partileri. Bunların seçim için yaptıkları mücadelenin temelinde Beykoz'daki halkımıza hizmet yatmıyor. Dünyanın en güzel köşesi olan Beykoz'daki rantları acaba hangi holdinglere nasıl çevirilir fikri yatmaktadır. Halbuki Refah Partimiz Beykoz'un güzelliklerini Beykozlu kardeşlerimize tahsis edecek. Kıymetli belediye başkanımız kırk üç gün büyük bir enerjiyle, azimle Beykoz'un meselelerini ele almıştı. Zaten Beykoz Belediye Meclisi'nde otuz kişilik meclis üyesinin on altı tanesi Refah Partilidir. Beykoz Belediye Meclisi zaten Refah Partisi'nin kontrolündedir. Şimdi bütün Beykoz Belediye Meclisi üyeleriyle beraber kıymetli belediye başkanımız üç gün sonra vazifeye başladığı zaman ilk işi yıllardan beri Beykozlu kardeşlerimizin özledikleri tapularını dağıtmak olacak. Gelmiş, burada dişiyle tırnağıyla kendisine bir barınak yapmış. yirmi senedir burada oturuyor. yirmi yıldır birçok belediyeler geldi geçti. Beykozlu kardeşlerimizin en tabii hakkı olan bu tapuları dağıtmadı. İlk defa bu hizmeti Refah Partisi yapacaktır. Bu Batı taklidi ülkesi faizci partiler ülkeyi faizle mahvettikleri ve iflas ettikleri için şimdi Beykoz'daki üç tane fabrikayı kapatıp satıp bu fabrikalarda çalışan elli bin kardeşimizi işsiz bırakmanın gayreti içindedirler. Bunları açıkça ilan etmişlerdir. Bu fabrikaları satıp ne yapacak? Buraya otel yapacak. Bu dünyanın en güzel köşesini yabancılara peşkeş çekecekler. Onların zoru budur. Hayır, Refah Partisi bu fabrikaları kapatmayacak. Tam tersine hatta belediye olarak Beykoz'daki yirmi bin işsiz kardeşimize iş bulmak için yeni sanayi bölgeleri ihdas edecek. Beykoz'umuz hem dünyanın en güzel yeşil pırlanta köşesi olarak yepyeni bir Beykoz olacak, hem işsizliğini sanayi bölgelerine önlemiş olacak, tapularını almış, huzura kavuşmuş insanların bir şehri olacaktır. Bu çalışmaları canla başla yürüteceğiz. Zaten Büyükşehir Belediyesi Refah Partisi'ndedir. Beykoz Belediyesi'nin de Refah Partili olması aradaki uyumun, işbirliğinin en kuvvetli şekilde yapılmasını sağlayacak ve Beykoz yıllardan beri beklediği, özlediği yönetime kavuşacaktır. Bunun için son derece sevinçliyiz. Beykozlu kardeşlerimizi şimdiden tebrik ediyoruz ve kıymetli, dinamik Bulunmaz Pırlanta Belediye Başkanımızı da huzurlarınızda yapacağı hayırlı hizmetlerden dolayı aynı şekilde şimdiden tebrik ediyorum. on Temmuz seçimlerinin bütün ülkemiz halkına, bütün İslam alemine ve bütün insanlığa hayırlı olmasını diliyorum.
Sayın Erbakan, on Temmuz seçimleri bazı siyasi parti liderleri için son, son şans olarak değerlendiriyor. Örneğin D B Partisi ve Anavatan. Bunlardan bazı milletvekillerinin bir diğer partiye geçeceği söyleniyor. Sizin görüşmeli olduğunuz milletvekili var mı partiye transfer edeceği?
Hemen şunu belirteyim ki artık onların şansı mansı kalmamıştır. Çünkü yirmi yedi Mart seçimlerini yaşadık. yirmi yedi Mart seçimleri bir dönüm noktası. Taklitçi partiler bitmişti. Şans mans yok. Yan yana dursa, üst üste dursa, alt alta dursa bir şey ifade etmezler. İşte bak Nevşehir'de S H P ve M H P seçime girmedi. Açıkça D Y P'yi desteklediler. Ama ne oldu? Gene sıfır, gene sıfır. Çünkü devirleri bitmiştir. Biz Refah Partisi'yiz. altmış milyonu kucaklayan, kardeş bilen bu ülkenin halkının kendisiyiz. Kabuk yönetim değiliz. Batı taklitçisi değiliz. Biz halkın kendisi olduğumuz için halkın hepsi bizimdir. Onun için altmış milyon hepsi kardeştir, hepsi Refah Partilidir zaten. Arada sadece fark şudur, bir kısmı ben Refah Partiliyim diye teyit ediyor, öbürü de teyit etmeye aday olarak sırasını bekliyor. İstese de istemese de D Y P'nin, ANAP'ın içindeki arkadaşlarımız çok kısa bir zaman sonra zaten ben de refahçıyım diyeceklerdir. Ancak şunu belirtmek isterim ki bugünkü dört yüz elli kişilik parlamento içinde daha ilk kademe, hepsi refahçı olacak hiç istisnasız, ama ilk kademede şöyle kendileriyle özel olarak konuşsanız yüzde sekseninin inanç itibariyle refah zihniyetinde, milli görüş zihniyetinde, milli ve manevi değerlerimize saygılı insanlar olduğunu görürsünüz. Türkiye'de böyle garip bir oluşum oluyor. İnsanlar başka türlü inanıyor. Yanlış zihniyetli bir partinin içerisine girdikleri için parti disiplininden dolayı yüreğine taş basıyor, azap çekiyor, inanmadığı şeylere alet olmanın üzüntüsünü taşıyor. Mesela bu partiler Ermenilere buğday veriyor. Bunu hangi D Y P'li, hangi ANAP'lı arkadaşımız tasvip eder? Yan yana konuştuğumuz zaman Refah Partisi haklıdır diyor. Peki meclisin içerisinde niye yanlış yere parmak kaldırıyorsunuz dediğimiz zaman, e hocam biliyorsunuz parti disiplini diyor. Adeta büyülenmiş gibi inanmadığı şeye hizmet ediyor. Onun için bu parti taksimatları sunnidir.
Bugün Refah Partisi bugünkü parlamentoda dahi yüzde seksen parlamenterin inancını temsil etmektedir. Nitekim kendileri birçok konuşmadan sonra koşup boynumuza sarılıyor. Hocam Allah razı olsun, İçimizi ferahlattınız. Biz maalesef bu partinin içinde olduğu için bunları istediğimiz halde konuşamıyoruz. Siz hepimize tercüman oluyorsunuz diyorlar. İşte gerçek budur. Refah Partisi sadece parlamentonun değil, altmış milyonluk ülke halkının da en az yüzde sekseninin inancını temsil etmektedir. Ve kısa bir zaman sonra bu inşallah bütününü kucaklayacaktır. Bu ülkenin evladı olup da tekrar ediyorum, Refah Partili olmamak mümkün değildir. Kiminle beş dakika konuşmaya ihtiyaç vardır, kiminle beş saat konuşmaya ihtiyaç vardır. İşte yaşadığımız tarihi olaylar bu oluşum için atılan adımlar. Nevşehir seçimi Anadolu'nun bağrından bir yanardağın püskürmesidir, bir işaret fişeğidir. Nevşehir iki sene önce de yapılan bir belediye seçiminde ilk defa Refah Partisi'ne yüzde yirmi beş oy vererek Refah Partisi'nin en büyük parti olduğunu, artık yerel yönetimlerde Refah Partisi'nin iktidara geleceğini müjdelemişti. Şimdi iki sene sonra tekrar öncülük yapıyor. Geçtiğimiz üç Temmuz'daki seçim sonucunun manası nedir? Artık Refah Partisi genel yönetime geliyor. Attığımız adımlar bu büyük tarihi gelişimin adımları.
Sayın Erbakan, efendim bir soru sorabilir miyim?
Buyurun.
Ana, Genel Anavatan Partisi bu seçimlerde eğer üç yerde kaybederse e, ne olur? Durum ne olur ve erken seçim olur mu? Özellikle Güneş Taner istifa etmeden önce eğer biz üç bölgeyi kaybedersek biteriz demişti. Yani bu bitiş gerçekleşir mi? Bitişle beraber erken seçim gündeme gelir mi?
Ne kadar daha çabuk biterlerse, yanlış zihniyetlerden, faizcilikten, batı taklitçiliğinden vazgeçerlerse o kadar hayırlı olur. İnşallah bu pazar önemli bir adım atılacak. Üçünü de Refah kazanacak, üçünü de kaybedecekler. Ve böylece demin arz ettiğim tarihi oluşuma hızla yaklaşmış olacak.
Sayın Hocam, on dört Temmuz'da biliyorsunuz bu Anavatan Partisi'nin e, Başbakan Çiller'in e, mal varlığı ile ilgili bir soru önergesi vardı. E, on dört Temmuz'da da görüşülecek. Parti olarak destekleyecek misiniz bu konuda?
Tabii o gün ne yapacağımız belli olur. Ancak bugünkü hükümetin artık parlamentoda bir dayanağı kalmamıştır. Son vermiş olduğumuz Refah Partisi olarak verdiğimiz gen soruda bildiğiniz gibi iktidar partileri seyahate giden üyelerinin seyahatlerini iptal ettiler.
Hepsini, bütün güçlerini getirdi, topladılar. Ancak yüz altmış sekiz oy aldılar. dört yüz elli oydan yüz altmış sekizin. Çünkü bitmişlerdir. Kendi partileri içinde de destekçileri kalmamıştır. Bugün muhalefet tam mevcut meclise gelse bu hükümet o gün düşer. Ve tabii bir an evvel de düşmesi lazım gelir. Çünkü bu gidişatın sonu yok. Bak gördünüz, ülkeyi faizle batırdılar. altı yüz bin kişi işten çıkarttılar. En büyük stratejik fabrikaları kapatacağız diyorlar. Köylüyü ezdiler, memuru, işçiyi, esnafı ezdiler. Şimdi artık işçiler gördüğünüz gibi alev alev yanıyor. Dayanılmaz zulüm karşısında meydanlara dökülmek mecburiyetini hissediyorlar. Bu böyle gitmez. Onun sonu yok. Yapacakları hiçbir şey yok. Ve de kaybedilecek vakit yoktur. Bir an evvel adil düzene dönülmesi şarttır. Başka türlü kurtuluş yok.
Cin, Cindoruk'la
Ne kadar çabuk buraya dönülürse o kadar çabuk ızdıraplardan kurtulur.
Cindoruk'la efendim Yılmaz'ın bir komplo teorisinden söz ediliyor. Kendi düşürmek için. Yılmaz'la Cindoruk hükümeti düşürebilir mi?
Efendim şimdi bunlara tabii herkes kendine göre bir isim veriyor. Sayın Cindoruk, ülkenin gidişatının memnuniyet verici olmadığı, tecrübesi olan ve meclisin başkanı olan bir insan olarak çeşitli beyanlarıyla hep ifade etmişlerdir, ikaz etmişlerdir, görevlerini yapmaktadırlar bir meclis başkanı olarak. Bunun komployla, momployla alakası yok. Öbür taraftan tabii Mesut Yılmaz Bey de bir muhalefet partisi olarak bu gidişatın sonu olmayacağını ifade ediyor. Aynı şekilde D Y P'nin içinde de bir büyük milletvekili grubu, onlar da bu gidişatın sonu olmayacağını ifade ediyor. Aynı görüşte olmaları demek, aralarında böyle komplo momplo diye ifade edilen bir irtibat olduğunu göstermez. İşçisi de bu gidişatın karşısındadır. Memuru da, esnafı da, köylüsü de. altmış milyon bunun karşısında. Çünkü her aklı başında insan bu gidişatın bir şey getirmeyeceğini görür ve bilir. Olay bundan ibaret. Bu görüşteki insanlar el birliğiyle bu gidişata son verecekler.
Hocam, Refah Partisi sistemi bu sistemin muhalefetin Tansu Çiller, Başbakan bunlar memnun Hüseyin değerlendirdi. Siz o konuşmayı
Neyi değerlendirdik? Üç ay. Üç ayı. En ufak bir yorum yapma lüzum var mı? İşte üç ayı yaşadık. Ne oldu? Halk iki işini kaybetti. Enflasyon yüzde yüz otuz ikiye çıktı. Bütün sanayi kuruluşları kapandı. Köylü sesini bile çıkartamayacak şekilde ezildi. Buğdayının parasını alamaz. Ekin ekmemeye karar veriyor köylü. Çünkü ekerse daha çok zarar ediyor. Esnaf siftah yapamıyor. İşçi sokaklara döküldü. Memur her gün başına cop yiyor. İşte üç ayın bilançosu bu. Bir insan şöyle etrafını başına çevirse kafi. Bunun ayrıca lafla örtbas edilmesi mümkün. Dolayısıyla yapacakları hiçbir şey yoktu. Gemiyi batırmışlardı. Hiçbir ilaçları da yoktu. Bir tek yapacakları iş kalıyor, bırakın. Yapmazlarsa yaptıracaklar. Çünkü Türkiye büyük değişim yaşıyor. Bak eskiden alışkın bir takım mütegallibe sınıfı belediye başkanları var. Adam yirmi sene belediye başkanı oluyor. Neden? O ilçede, o beldede ben komünizme karşıyım demiş. Bir birikmiş Adalet Partisi oyu olurdu. Bu oy bu adama veriliyor. Bu adam da hiçbir hizmet yapmadan yirmi sene seçiliyordu. Ama şimdi bu devir kapandı. Şimdi çalışmayan bir insan artık belediye başkanı seçilemez. Neden? Refah Partisi devri başladı. Belediyelere Refah Partili belediye başkanları geldiler. Bütün güçlüklere rağmen efsanevi hizmetler yaptılar. Halk şimdi hizmet istiyor ve belediye başkanlığı hizmet yeri oldu. Nasıl yerel yönetimlerde böyle bir büyük değişiklik olduysa, şimdi genel yönetimde de bir değişiklik oluyor. Böyle ülke meselelerini çözemeyen, beş yüz günde enflasyonu yüzde ona indireceğim deyip yüzde yüz ona çıkartanların artık o sandalyalarda oturmaları mümkün değil. Bu yaptıklarının bir tanesi bir batı ülkesinde yapılsa o hükümet kırk kere düşer. Ama Türkiye'de şimdi bu uyanıklığa geldi. Dolayısıyla bunlar da düşeceklerdir. Nevşehir seçimleri çok büyük mana taşıyor. Bak Refah Partisi yüzde otuzda kazanmışken şimdi yüzde elli ile kazandı. Beykoz'da da böyle oldu. E burada yüzde otuzda kazandık, şimdi yüzde elli ile kazanacağız inşallah. Fatih'te öyle, Yalova'da. Neden? Çünkü halkımız duyarlı, sağduyusu var.
Güzeli, iyiyi, doğruyu fark ediyor. Ben bunu istiyorum diyor ve bu yolda gayret ediyor. Bak iki gündür Beykoz'dayım. Refah Partisi'nin topluluklarını görüyorsun. Herkes dükkandan sokağa dökülüyor. Her evde oturan halk balkona çıkıyor, alkışlıyor, sevgi tezahüründe bulunuyor. En ufak bir meydanda beş dakika dursak bütün meydan insanlarla doluyor. Bu ne? Halkımızın canlılığı. Onun için biz bu olayları gördüğümüz zaman milletimizi bir kere daha takdir ediyoruz. Ve bu millet İstiklal Savaşı'nı nasıl yapmış onu bir kere daha yaşıyor. on yıllık bir harp döneminden sonra herkes bitti zannettiği anda yepyeni bir devlet kurdu. Aynı cevher şimdi gemi batmış, faizden boğulmuş, işsizlikten, açsızlıktan bitap kalmış zannedildiği bir anda enkazdan güneş doğuyor. İşte Refah Partisi budur. Bu halkın inancının, halkın hayatiyetinin bir işaretidir. Bu gördüğümüz olaylar halkın canlı gözü. Bu canlılık dolayısıyla artık Türkiye'nin meselesini çözemeyen, böyle devri geçmiş Batı taktikli faizci yönetimler o sandalyede iki gün oturamaz. Bitti. Değerlendirme, değerlendirme bir işe yaramaz. altı yüz bin insan aç kalmış, kahvede oturuyor, televizyonda Çiller Hanım biz Türkiye'nin meselelerini hallettik dese ne yapacak bu adam? Dua etsinler ki oturduğu sandalyeyi televizyona kaldırıp atmıyor. Çünkü halkımız sabırlı.
Evet, sizin sorunuz
Sayın Çiller'in Amerika'da kalması size dikkat çeken.
Efendim,
Amerika'da yatırım yapması
kişisel şeyler olacak.
evet tabii biz söylediği gibi arkadaşlarımızın bu kişisel meseleleri en önemli meseleler saymıyor.
nasıl değerlendiriyorsunuz?
Asıl değerlendirmemiz bizim altı yüz bin insan ayrıca işten çıkartılmış. Fabrikalar kapanmış. Halk inim inim inliyor. Buna sebep olduğu için Çiller Hanım'ın bir an evvel uzaklaşması lazım.
Sizin sorunuz alanında bitirelim.
Efendim, e, siz canlılıktan bahsettiniz. Sayın e, Tayyip Erdoğan ise geçen gün e, Tekfer'in toplantısında yaptığı konuşmada, evet, e, dedi ki toplum dal kavuk.
Peki. Evet.
E, Cumhurbaşkanı da gelse, Başbakan da gelse herkesi alkışlıyorlar. Acaba bu da öyle bir şey mi? Yani siz bunu bir ölçü olarak kabul ediyor musunuz?
Yo, bak her gün herkes geliyor. İşte öyle değil.
Yani sizce de toplum dal kavuk mu?
İşte tam tersine toplumumuz fevkalade canlı, fevkalade şuurlu. Şu bizim beş dakika durduğumuz zaman dolan meydanlarımıza onlar on gündür adam toplamaya çalışıyorlar. Üç kişiyi toplayamıyorlar. Topladık dedikleri meydandan geçerken bir de bakıyoruz ki toplananlar da refahçı. Refah geçecek diye gelmiş oraya. Dün gördüğümüz bu.
Peki Mesut Bey kaçtı?
Bitmişlerdir. Evet, onu bilmiyorum da önemli olan halkımızın son derece şuurlu olması.
Evet. Program aksıyor. Teşekkür edelim arkadaşlara.
Sayın Hocam, parlamentodaki aritmetik rakam şu anda çok kritik bir durumda.
Evet.
Parlamentodaki sizin bu Beykoz, Fatih ve e, Yalova seçimlerinden sonra herhangi bir girişiminiz olacak mı?
Evet, tabii. Bizim girişimimize lüzum yok. Mecliste birçok milletvekilleri zaten istifa etmek istiyorlar. Çünkü bu gidişten bir sonuç çıkacağına inanmıyorlar. Onun için her an Türkiye ara seçime gidebilir. Ara seçime gitmek için bizim bir şey yapmamıza lüzum yok. Bizim milletvekillerimiz hazır olduklarını bildirmişlerdir. Ama biz bu şekilde herhangi bir fırsatçılık yapmak istemiyoruz. Bizim dışımızdaki sebeplerden dolayı bir ara seçim yapıldığı zaman herkes biliyor ki yirmi üç milletvekilinden en az yirmisi Refah Partisi alacak. Çünkü ara seçimlerin nerede yapılacağı bellidir. Kaldı ki bugün bütün Orta Anadolu bak yüzde elli oyla refahçıdır. Bütün Karadeniz, Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu. Ege'deki birkaç vilayet, onlar da her gün büyük bir hızla refahçı oluyor. Ama bütün Türkiye refahçıdır ve refahın oy oranları yüzde elliyi bulmuştur. Bu çok büyük bir gelişmedir, büyük bir değişmedir. Bunun sonucu olarak da elbette Refah Partisi kim ne yaparsa yapsın kahir bir çoğunlukla iktidara gelir.
Peki efendim, son olarak e, dış politikamıza değinelim. Sayın e, Sipahioğlu'nun öldürülme olayını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tabii çok üzücü bir olay. Fevkalade ülkemiz adına üzüntü duyduk. Ancak bir yandan bu taklitçi yönetim ne Yunanistan'a en ufak bir yaptırım uygulayabilir, ne sözünü dinletebilir, ne de kendi diplomatlarını koruyabilir. Asıl zafiyet bugün Türkiye'deki yönetimdedir. Bakınız Siplit'e askerini göndermiş, Zeniça'ya geçiremiyor. Şu hale bak. Bu ne kadar hakikaten bizim için üzülecek bir durumdur. Ne kadar aciziz, ne kadar köleyiz. Olmaz dediler mi bitti. E niye gönderdiniz öyleyse? Madem göndereceğiniz yere kadar asker göndermeye gücünüz yetmiyor. Hangi dış politika meselesini alsanız bak, hani Irak, Amerikalı ağabeyleri kaşını kaldırdı mı bitti. Bunların işi bitiyor. Bunlarda iş yok. Bunlar hiçbir şey yapamaz. Şu anda Refah Partisi iktidarda olsaydı, bütün dünya birleşse Siplit'teki askeri biz de orada tutabilir mi? Yeri göğü yıkar, onu Zeniçe'ye gönderir. Türkiye'ye yaraşan budur. Halkımız bunu istiyor. Onun için bağımsız, onun için milli görüşçü Refah Partisi'ne koşmuş, bütün gücüyle Refah Partisi'ni kucaklıyor. Durup dururken değil, bu gelişmenin temelde yatan pek çok sebepleri var.
Son bir soru. Ee,
Boşalacak yirmi üç ara seçim söz konusu olursa yirmi üç sandalyeler hepsini garanti ediyor.
En aşağı inşallah. Tabii.
Peki neden bu ara seçim
Çünkü biz fırsatçı değiliz. Buna lüzum yok. Nasıl olsa, nasıl olsa hem yirmisi olacak hem üç yüzü Refah Partisi'nin olacak. En aşağı. Sonra da arkadan büyük seçim olacak. Üç yüzü de Refah Partisi'nin olacak. Onun için olaylar zaten bütün hızıyla oraya doğru gidiyor. O itibarla bizim ayrıca bir şey yapmamıza lüzum yok. Bir an evvel kurtulacağız inşallah.
Peki, teşekkür ediyoruz. Şurayı bir boşaltıyoruz. Hemen.
Bak bu da Kanal yedi gibi yeni doğan.
Tam dünyasına geldi hocam.